Merhaba sevgili Gömeç Güvercinler izleyicileri. Hepimiz kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün size şöyle bir içerik üreteceğim. Gördüğünüz gibi elimizde bir adet eski muhabbet kuş kafesimiz var. Şöyle bir dalımız var. Ondan tünek yapacağız. Alt kısmı falan var. Bunların birleşimini yapacağız. Birlikte çok güzel bir içerik üreteceğiz. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi kısaca size bir atölyeyi tanıtacağım. Burası e, benim patronlarımın atölyesi şöyle. Zeytin makineleri falan var. O işte uğraşıyoruz. Traktörler falan var. Şöyle bir göstereyim küçücük. Burada bir tane kızımız var. Kızım. Otur. Aferin kızım. Aferin benim kızıma. Gel. Gel. Oy, oy güzel kızım benim. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir kızımız var. Bekle. Bu kızımızın... Hayır. Hayır. Otur. Bekle. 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 Şöyle dört tane de güzel yavrusu var. Hayır. Bu şekilde. Şimdi tekrar geri dönelim işimizin başına. Ee, şimdi öncelikle dalımızdan başlayacağız arkadaşlar. Ee, dalımızı kesim işlemleri falan var. Onlara başlayacağız. Şimdi hep birlikte ona başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle dalımızı kesmeye başlayacağız. Hep birlikte keselim. Şöyle ilk kesimimiz tamam. Ee, şimdi şu dal kalacak. Şu dalı alacağım. Onun için ben gene kıstıracağım. Şöyle bir tekrar kıstıralım. Şimdi şu dalın kesimini yapacağız arada. Bu biraz bizi zorlayacak gibi. Şu şekilde burayı da kestik. Şurayı da şöyle keselim. Şu kadar bize yeterli. Şimdi mengeneyi biraz açacağım. Ondan sonra şu kısmı keseceğim dal olarak. Hoppa. Şu kısmı keselim.
Evet, elimizdeki dal parçası şöyle göstereyim. Şu şekilde kaldı. Ee, şu anda gayet iyi. Şuralarını falan tıraşlayacağız. Burayı tıraşlayacağız. Buraları tıraşlayacağız. Şuraları tıraşlayacağız. Şu şekilde monte edeceğiz. Şimdilik bunu bir bırakalım kenara. Sonra hemen devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz dalımızı şu anda temizleyeceğiz. Biraz gürültülü olabilir, kusura bakmayın. Başlıyoruz. Bu şekilde sadece uç kısımlarını bakın bu şekilde oluyor. Temizlenince.
Şimdi arkadaşlar yaptığım parça bu şekilde. Şöyle çok tatlı ve zarif duruyor bu arada. Şimdi kümesin içinde nasıl duracak derseniz, kümesin kenarına böyle monte edeceğim. Şöyle bir göstereyim. Kenarına monte edeceğim. İçeride çok şık duracak yani, buna eminim. Şimdi bunun vidası var. Ve vida kesim ve montaj işlemine geçeceğiz. Hep birlikte hadi gelin oraya geçelim. Evet arkadaşlar, dalımıza monte edeceğimiz parçalar bunlar. Şu vida birazcık uzun. Birazcık onu keseceğiz. Hadi gelin onu hep birlikte keselim. Şimdi şu görmüş olduğunuz vidayı birazcık taşlayacağız. Bu şekilde kalacak.
Şey Erdem.
Efendim abi.
Buradan çıkarken köpeği salıver.
Şu anda gördüğünüz gibi deliğimizi deldik. Şimdi bu vida yuvası falan böyle gelecek. Sonra bu kümese iki tane pulumuz var. Pulların bir tanesini öne, bir tanesini de bu ağaca saplarken bu şekilde yapacağız. Civatamızı bu şekilde sıktırarak kümesin içinde böyle bir görüntü elde edeceğiz. Şimdi arkadaşlar e, buradan dört tane delik deleceğiz. Kümesimizi de böyle oturtturduğumuz zaman şöyle cırtlarımız var. Bunları cırtla cırtlayacağız. Hadi gelin hep birlikte bu alt kısmı delmeye geçelim. Şu şekilde.
Şöyle küçük deliklerimiz olacak şimdi. Ben bundan dört tane delip geliyorum. Şöyle elimize temiz bir bez alıyoruz. Ve hiç toz kalmayacak şekilde siliyoruz. Çünkü boyama yapacağız şimdi. Deliklerimizi hazırladık. Şöyle dış yüzeyini de silelim. Telimizi silmeyeceğiz. Şöyle kafesimizi koyuyoruz. Şimdi cırtlarla etrafını dönüyoruz. Şu şekilde geçiriyoruz. Cırtı böyle aşağı yukarı yaparsanız gayet güzel bir şekilde sıkar. Sıktıktan sonra sıfırından yan keskiyi ters tutarak kesiyoruz. Biz bu işlemi yaptıktan sonra boya aşamasına geçeceğiz. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şu şekilde sprey boyamızla güzelce boyuyoruz. Şimdi ezan oluyor. Biz bunu boyayıp gelelim arkadaşlar ezandan sonra. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafesimizin elde yapılan tüm işlemleri bitti. Özellikle dal beni bitirdi. Bu şekilde son işlemler hazır. Artık bir dahakine e, yem falan takacağız. Su koyacağız. Onlarla devam ederiz. Yeni bir gömeç güvercinleri videosunda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.